Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi nuroum v11 kamerasını sizlerle beraber inceleyeceğiz ve kutusunu açacağız ve testlerini yapacağız. Video geçmeden önce bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. AliExpress'ten aldım. Yaklaşık 8 gün ya da 10 gün içinde gelmiş olması lazım. Kutu direkt bu şekilde geldi. Yani dışında bir jelatin vardı, onu çıkardım. Yanlış bir şey geldi mi diye. Şu şekilde açıyoruz. Şöyle direkt buradan tutup çektiğiniz zaman bunun içinde herhangi bir şey yok. Bunu kenara ayıralım. Bu şekilde görüyorsunuz. Şurada kameramız. Burada direkt böyle çıkaralım. Zaten başka da hiçbir şey yok. Bunu atabiliriz. Ayrıyeten de içinden şöyle varanti kart diyor da büyük ihtimal bu yani aynen garanti kartı, kitapçığı mevcut. Bu da kullanma kılavuzu. Yani bunlarla pek işimiz olmuyor dediğim gibi. Bunları attık. Bizim ihtiyacımız olan eleman burada. Şöyle umarım düzgünce gelmiştir. Bir sıkıntı yok. Büyüklüğü elim böyle, bu kamerada böyle. Şöyle görüyorsunuz. Arkadan şu şekilde ve şu şekilde bir aparatı var. Şöyle sağa sola döndürebiliyoruz. Şöyle ileri ve şöyle yapabiliyoruz diye biliyorum. Yani aynen. Sağa sola, öne arkaya falan filan yatırabiliyoruz ve şuradaki bakın görüyorsunuz açılıyor ve kapanıyor. 60 FPS 2K. Aşağı linki bırakırım. Amazon'da vesaire hep baktım fakat orada kalmamıştı. Hatta bayağı bir sürede bekledim açıkçası. O yüzden direkt AliExpress'ten sipariş verdim. Gümrüğe takılmadı çünkü şöyle bir şey var. 30 Euro'nun altında olanlar gümrüğe takılmıyor arkadaşlar. Kargo dahil 30 Euro'yu geçerse vergisiz fiyatı. Yani bunun saf fiyatı mesela AliExpress'e girdiniz ve bunun fiyatı 1000 lira mı yazıyor? 1000 lira ne? Kaç euro mesela? 26 euro falan. Eğer kargo dahil mesela 28 euroysa bu gümrükte takılmaz. Gümrükte takılmıyor. Bunlara dikkat ederek alırsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Bilgisayara geçelim, kamerayı takalım ve test edelim. Evet arkadaşlar, ben size şöyle göstereyim. Bu kameranın büyüklüğü ve bu kameranın şöyle büyüklüğü. Yani bu şekilde duruyordu kamera. Tripodum da bu. Şu gördüğünüz kısma şu aşağısını takabiliyoruz. Bu gayet iyi. Bunu da belirtmek istedim. Takalım ve bakalım, testlerini yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda kamerayı taktım ve görmüş olduğunuz gibi gördüğü alan bayağı bir geniş. Yani benim bu kamerama nazaran kullandığım kameranın görüş açısı bayağı geniş ve cidden net yani bu bundaki karıncalanmalar vesaire, renk sapmaları hiçbiri yok. Hatta bunun hakkında birkaç video çekmiştim fakat oyun videosuydu. O oyun videolarını izlemek için kartlardan gidebilirsiniz. O oyun videosunda lamba kapalı bir şekilde sadece ufak bir yüzümüz daha iyi gözüksün diye bir ışık yanıyor. Ve sürekli böyle bir kamera kullanıldığı için bir karıncalanma vardı hep facecam'de. Biraz kötüydü. Ha, yüzümün gözükmesini istediğim için de Direkt kameralı bir şekilde çekmiştim. Onu da izlemek için gidebilirsiniz. Şimdi bu kameranın driver'ını indirmek için, yani ayarlarını yapmak için driver'ını indirmeniz lazım. Nuroum'un sitesine giriyoruz. Ben aşağıda vereceğim. NearSync deniyor. NearSync olarak buraya geldi görmüş olduğunuz gibi. Evet, burada kameramızı algılıyor şu anda. Device setting vesaire şu an gözükmediği için neden gözükmüyor? Şu an çünkü OBS'te kamerayı kullanıyoruz arkadaşlar. Burada renk ayarlarını ve renk tonlamalarını vesaire yapabiliyorsunuz ve şu an renk biraz kısık bu arada. Böyle brightness'ı bir tık arttırırsanız bakın görmüş olduğunuz gibi artıyor. Şunu ben 128'e alabilirim. Buradan bunu 60 Hz'e alıyoruz. Update istersek yapabiliyoruz. Facecam üzerinden şu şekilde bakın şu anda özel kısmına aldım arkadaşlar. OBS'ten geldikten sonra bunu çözünürlük ya da FPS türünü özel aldıktan sonra çözünürlüğü buradan bakın 2K'ya kadar çıkıyor ve şu an bakın 60'a ayarladık. Tamam dedik. Şu anda kameranın hani netliğini az çok arkadaki şeylere bakarak anlayabilirsiniz. Üstündeki jelatinini söküyorum. Ve şu anki fark çok daha güzel. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir FPS kaybı vesaire yok. 60 FPS. En azından hani daha kaliteli şekilde videolarınızı çekebilirsiniz, yayınlarını yapabilirsiniz. 2K'da bu şekilde gösteriyor. Şimdi ben bunu bir 1080'e alayım. 1080'e aldım. Evet, 1080'de çok az daha karanlık sanırım. Dediğim gibi bunların tüm ayarları var. Bunları bu ayarları yaparak yapabilirsiniz. Tam ekrana tekrardan aldım. Lambayı kapatıyorum. Şu an görüyorsunuz. Karanlıkta tamamen karanlık ortam ve sadece ekranlar bu odayı aydınlatıyor ve görüntüsü bu şekilde. Bir de büyük ekranda bu arada. Yani buna nazaran çok iyi bence. Çünkü karanlıkta da bazen video çekmek istiyorum ve ekstradan şunu küçülttüğünüz zaman benim suratım sadece ekranlardan zaten az çok gözüküyor. En azından daha iyi gözüküyor. Şimdi bir de ve arkadaşlar şu anda tekrardan büyütüyorum ve şu anda odada sadece bir tane şu açık abi. Bakın şu bir tane. Böyle arkadan vursun hatta. Direkt netleşiyor yani direkt. LED'lerden biraz fırfır yaptı. Onu ayar çekmeniz lazım. O büyük ihtimal FPS'ten kaynaklı. Bu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki bu şekilde bir yayın açtınız ve lambayı açmak istemiyorsunuz. Görüntü nasıl abi? Görüntüyü küçülttük. Gayet net bu arada. Hani. Bu arada kameranın mikrofonu da var. Mikrofonu da hemen test edelim. Bir 5-6 karış uzaklığımda.
Şu anda beni arkadaşlar kamerada mikrofondan duyuyorsunuz ve kamera benden yaklaşık 6 karış uzaklıkta. Ses şu an nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Ben de videoda göreceğim. Bu fiyata aslında mikrofon da çok okey bir kalitede. Sonuçta bu bir kamera. Buna mikrofon koymaları ekstra bir şey. Koymalarına gerek yok. Hani bu şekilde düşünerek buradan da yola çıkabilirsiniz. Hareket edebilirsiniz. Ya da eleştirilerinizi buna göre yapabilirsiniz. Böyle değiştirelim.
Evet, şu an kendi mikrofonuma geçtim. Kalitesini de ben de cidden çok merak ediyorum bu arada. Umarım güzel bir inceleme olmuştur. Yapabildiğim kadar detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Unuttuğum yerler varsa söyleyin. Onları da ekstradan inceleyip shorts olarak kanalıma atarım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.